Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden paylaştığı özel karelerle geldim arkadaşlar. Heyecan dolu beklediğimiz dizimizin çekimleri sırasında güzeller güzel oyuncumuz çekim öncesi kendine bakım yaptırıyor ve bu özel kareleri, en tatlı ve en güzel görüntüleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.